Selamlar dostlar, ben Ömer. Yeni bir D B D videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videoda Rank birde oynadığım oyunların en iyi anlarını derledim. Umarım beğenirsiniz. Oyuna geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Discord sunucumuzu kurduk ve hepinizi bekliyoruz. Videonun açıklama kısmında linki mevcut. Ayrıca ben yorumları da sabitleyeceğim. Ayrıca isterseniz kanalın hakkında kısmından Yasin'in ve benim Steam bağlantılarımıza tıklayarak bize arkadaş ekleyebilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Şimdi videoya geçelim. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler.
Wow!
Katil doktor mu? Aynen doktor valla. Bizim adam da. Ama neredeler? <laughs> Oho, çok adam, adam düşer düşmez direkt D C çekti ya. Var mı böyle bir şey? Bu arada duvar mı kırıyor? Aynen. Yakalarsa çatır çutur Enes Batur. Peki hmm, yemedi. Bir hit alacağım sanırım. Vuramadı. Vuramadı. Fake, fake yer mi? Abi çok kötü katil ya. Cidden çok kötü. Ya ben rank birim hani böyle katiller vermemesi lazım bana ya. En azından önünü gören bir katil versin ya. Bizim adam düştü galiba. Kanca nerede acaba? Blok atar mıyım? Umarım yetişirim ya. Şu an oradayım bak, vurdum. Hadi blok. Ah be, olmadı. Bizim diğer adam nerede acaba ya? Abi bu paletleri kim düşürüyor ya? Saldı beni. Üç kişiyiz abi. Sen niye camp atıyorsun ya? Diğer adamın acilen alması lazım. Yani istese de alamaz artık. Adam saldı. Bu palet de hiç güvenli değil. Biraz kötü düşürdüm palet. Bir fake daha yer mi? Yermiş. Üst kata çıkmam lazım. Bu katilin kırmızı rank olduğuna hiç inanmadım. Katili aşağı düşüreceğim. İzleyin. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya? Adam utancından saldı beni.
Bayağı yakın sesi bu arada. Gene mi bende? Abi koskoca map'te iki kişi kaldık. Ne yapsın adam? Bir daha düşer mi aşağı? Hmm, bu sefer akıllanmış. Paleti bekliyor reis. Bu sefer düşürmem lazım. Oyun nedense ki paletleri kötü yiyor ya. Jene mi otursam ya? Aslında iki kişi jenleri bitiremeyiz de boş durmaktan iyidir. Hemen kaybol buradan. Öleceksen öl de kapağı arayayım.
Görmedi mi cidden abi? O şok dalgası bana gelir mi? Gelirmiş. Şansa bak abi ya. Evlupu bayağı güçlü, yakalayamaz ki bunlar beni. Kancaya mı gidiyor? Yo, bendeymiş. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Bak bak hareketlere bak, artiste bak. Bu sefer saldı. Katilin koşuşta ayırı yok abi. <laughs> Rank kaçsınız siz ya? Hareketlere baksana. Frenzy'den nasıl kurtulunur? İzlediniz arkadaşlar. Tek gereken bir dolap. Bu da fake yer gibi duruyor. Aynen abi, koşuştan belli zaten. Gel bir de palet ye bakayım sen. Hadi bak.
Sonsuza kadar döneriz böyle. Şu an oradayım. Balta geldi bak. Bir fake de sen ye bakalım. Hadi görüşürüz. Bu sefer iyi vurdu ama devamı gelmez.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now.